Merhabalar, bugün size Taht Oyunları kitabından bahsedeceğim. Ben kitabın kapak tasarımını zaten ilk gördüğüm anda çok beğendim. Çok sade ve çok çarpıcı bence bir kapak tasarımı var. Ve ben böyle sade kapak tasarımlarını daha çok seviyorum ve beni bir kitaba bu tarz kapak tasarımları daha çok çekiyor. O yüzden de e, kitabı açıkçası almak istedim. Hatta aldığım zaman da ben bütün seriyi komple olarak aldım. E, dok- yani dokuz kitaptan oluşuyor bu seri. Bu kitap ilk kitabı <laughs> ve ben daha henüz yeni başladım seriye. Ama diğer kitaplarını da almak istedim çünkü gerçekten çok güzel kapak tasarımları var ve e, o kapak tasarımlarını bazen değiştiriyorlar bildiğiniz gibi. Örneğin e, Diana Gabaldon'un yabancı kitabında yaptıkları gibi e, dizinin böyle işte ne bileyim böyle posterini vesaire böyle koyuyorlar ya. Ben hiç sevmiyorum. Hatta ve hatta e, Uyumsuz serisinin aldığım Kuralsız mıydı bir şey kitabında da yine e, o filmin afişin böyle vardı üzerinde ve ben bu tarz kapakları hiç sevmediğim için ve daha sonra olur da Taht Oyunları serisi kitaplarının da üzerlerine o şekilde dizi afişleri vesaire yaparlar diye kitapların tamamını almak istedim. E tabi birazcık böyle harçlığımı etkisi oldu bu durumun ve gayet de güzel bir paraya denk geldi. İnternet üzerinden almama rağmen D and R sitesinden almıştım ben kitapları. Ona rağmen gerçekten tabii ki de pahalı oluyor yani. Ama gerçekten dayanamadım ve ne bileyim böyle seveceğimi düşündüğüm için yani. Bence ben bu seriyi severim dedim. Ve e, hepsini aldım ama ne zamandır böyle kütüphanemde olmasına rağmen kitapları bir türlü hani alıp da okuyamıyordum yani. Kitabın içerisinde yedi krallığın olduğu bir dünya işlenmiş. Ve e, bu işlenen dünyada da işte bazı aileler var. Örneğin Starklar, Lannister'lar, Targaryenlar vesaire. Targaryen mıydı neyse her neyse. E, bu tarz böyle aileler var ve bu ailelerin belirli bireyleri işlenmiş kitabın içerisinde. E, bu insanların aslında hani birinci ağızdan okumasanız da üçüncü şahıs tarafından anlatılsa da kurgu, yine de böyle onların bakış açısını çok net anlıyorsunuz. Onların karakteristiklerini çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ve hepsi de gerçekten çok kaliteli bir şekilde işlenmişti. Her bölümde ayrı bir bireyin e, durumu, işte onun düşünceleri, onun başından geçen olaylar biraz daha yoğunluktaydı. Ve bu ailelerin arasında olan savaşlar çok güzel bir şekilde anlatılmıştı kitabın içerisinde. Kitap tek bir bireye ya da tek bir olaya odaklı olan bir kitap değildi. Bu yüzden de size gerçekten çok gerçek bir olayı okuyormuşsunuz gibi hissettiren kitaplardan bir tanesiydi. Anlatımdan bahsedecek olursam eğer bence sade ve akıcı olan bir anlatım vardı kitabın içerisinde ve E, biz bütün karakterleri detaylı bir şekilde tanıyoruz ve onların dış görünüşleri vesaire çok güzel bir şekilde betimleniyor her, her seferinde. Her bir karakterle karşılaştığımız zaman sanki böyle karşımızdaymış gibi gayet net bir şekilde gözümüzde canlandırabiliyoruz ve benim için, hatta bunu bu kanala koyduğum ilk videoda da söylemiştim. Ee, yani benim için bir yazarın oradaki karakterleri gözümde canlandıracağım bir şekilde tabir etmesi çok önemli. Aslında verildiği, yani arada sırada verilen ufak detaylar çok önemli yani <laughs> gerçekten çok önemli. Başka bir kelime bulamadım şu anda. O yüzden de bu kitapta da o detaylar, küçük detaylar verildiği için ve kitabın içerisindeki karakterlerin kusurları olduğu için bu da benim hikayeyi daha çok sevmeme neden oldu ve anlatımını da daha çok sevmeme neden oldu. Anlatım da çok güzel bir üslupla toparlamıştı çünkü bu durumu. Anlatım dediğim gibi çok güzeldi ve biz karakterleri çok iyi bir şekilde analiz edebiliyorduk ama üçüncü şahısta genelde şöyle de bir durum vardır. Karakterin bir sonraki adımını tahmin edebilirsiniz çoğu kitapta. Ama, e, Taht Oyunları kitabı her ne kadar karakterlerin kişi, kişilik analizlerini çok iyi bir şekilde yapabilseniz dahi bir sonraki adımlarınızı tahmin edemediğiniz üçüncü şahıs anlatımlarından bir tanesiydi. Ve ben kitabı okurken gerçekten bir adım sonra ne olacağını bilemeden okudum. Bu da tabii ki de okumayı bir kat daha keyifli hale getiriyor. Mesela bazıları ben kurgu gerçekliğinden bahsettiğim zaman gerçek dünyadan bahsettiğimi zannediyor. Örneğin bazı kitapların, hani diyorum ya ben kurgu gerçekliği bence iyi değil dediğim zaman e, işte bu kitap fantastik, tabii ki de gerçekçi olmayacak vesaire tarzında yorumlar geliyor. Hayır, ben bunu kastetmiyorum. Yani ben demek istiyorum ki kurulan dünya gerçekçi hissettirmiyor. Bu da bu kitabın içerisinde Taht Oyunları kitabında gerçekten kurulan dünya gerçekçi hissettirdi ve ben sanki tarihte bir olayı yaşıyormuş gibi hissettim. Ha, bu olay gerçek mi? Tabii ki de değil. Fantastik olay örgüsü var mı? Evet var. Ama belirli bir abartı olmadığı için ve içerisinde işlenen detaylar çok iyi tasarlandığı ve karakter tahlilleri de çok iyi yapılarak işlendiği için fantastik kurgusunun gerçekçiliği çok güzeldi ve çok iyiydi. Bundan bahsediyorum genelde kurgu gerçekçiliği derken. Kitabın içerisinde sevdiğim, sevmediğim birçok karakter vardı, birçok aile vardı. İlk önce ailelerden bahsedeyim. Lannister ailesini hiç sevemedim. Hele o kraliçe denen kadından nefret ettim. Ee, Casey miydi bir şeydi. Ay, adı da acayip bir şeydi zaten. Hatırl yani C ile başlayan bir adı vardı. Her neyse, pislik insan, ondan nefret <laughs> ediyorum. Ee, ve bir de şey kimdi? Targaryen aile familyası. Yani ben açıkçası ne şeyi sevdim, o ıı, Daenerys miydi ya kızın adı? Her neyse, ben ona Khaleesi diyorum. Daha e, telaffuzu daha şey. Bir de e, Um, Va- Vasiris, Vasari, ay adını unuttum ya. Ay delireceğim. Çok böyle e, adları değişik değişik olduğu için şu anda telaffuz edemiyorum. Neydi ya? Vasari miydi? Wasabi gibi adı vardı onun. Oradan aklıma <laughs> geliyordu niyeyse. Her neyse işte böyle onlar Targaryen, Targaryen abi kardeşi vardı ya, ejderha soyundan geliyoruz falan diye. Böyle bir tripleri var onların. İkisini de ben sevemedim. Her neyse yani gerçekten belki bilmiyorum Khaleesi'yi sevenler vesaire olmuş olabilir ama ben hiç sevemedim. Ee, bir diğer sevemediğim var mıydı? Başka, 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 başka. Dothrak'ları hiç sevemedim. O şey, e, o işte Khaleesi olan kızın evlendiği Khal Drogo'nun halkı. Onların yaşama biçimi, o barbarlıklarından nefret ettim. Hiç sevmedim. Allah onları bildiği gibi <laughs> yapsın dedim okurken gerçekten. Çok fenaydı yani, okurken de sinir olarak okudum ama çok güzel bir şekilde işlenmişlerdi. Orası da ayrı bir konu. Onun, onun haricinde biraz da sevdiğim, e, ailelere geleyim. Stark ailesini tabii ki de sevdim ama iki kişi hariç. Birincisi Catelyn vardı ya, anneleri işte Lady Stark. On, onu pek sevemedim. Yani ona pek ısınamadım. Hani çok sevmedim değil de hani ısınamadım sadece, bilmiyorum. Sevemedim yani, çok sevemedim. Stark ailesinden sevemediğim tek bir isim vardı. Yani çok böyle nefret ettiğim tek bir isim vardı. O da Sansa. Evlat olsa sevilmez tabiri bence Sansa'ya bakıldıktan sonra üretilmiş olan bir şey. Çünkü kitabı okurken böyle sonuna kadar okuduğunuzda göreceksiniz. Hele o Joffrey için, salak Joffrey için çok özür diliyorum. O çocuk için yaptıkları, böyle sırf hani onunla evleneyim diye yaptığı, ailesini bile sattı ya. Ailesine bile yalancı dedi ya. Babasına hain dedi ya. Hiçbir şey demek istemiyorum şu anda. Gerçekten hiçbir şey demek istiyorum, istemiyorum. Çünkü kitabı okuyanlar için çok büyük bir spoiler olacak. Bu yüzden bu spoiler'ı vermeyeceğim. Ama gerçekten nefret ettim. Her an nefret ettim. Ve ben her nefret ettiğimde o kızdan Arya oradaydı ve onun böyle ağzını burnunu kırdı. O kadar mutluyum ki. Yani her an Arya muhakkak bir şekilde ondan hıncımı aldı. Bu yüzden de zaten Arya, e, bir Arya Stark, iki de Jon Snow benim kitabın içerisinde karak-, e, sevdiğim karakterlerdi. Hatta ve hatta en sevdiğim karakterlerdi. Onun haricinde Ned Stark da iyi bir adamdı ama çok açık sözlü olan bir adamdı. Hatta hani ben açıkçası dedim ki hani Ya bu adam bu, buraya kadar nasıl gelmiş? Hani bu kadar açık sözlü bir insan, yani, e, siyasetin içinde barınması, hani öyle bir toplulukta işte kralın eli, hani kralın sağ kolu olması bana açıkçası biraz şey geldi, garip geldi. Çünkü hani gerçekten çok açık sözlü bir adam ve hani, e, hatta kitabın ilerleyen yerlerinde de ya bu hatayı nasıl yaptı dedim. Yani bu kadar açık bir şekilde söyleyerek nasıl yaptı dedim. Şimdi kitabı okuyanlar muhtemelen ne demek istediğimi, hangi bölümü kastettiğimi sonlarda hatırlıyordur. Özellikle sesli kitap olarak okumaktan çok büyük bir keyif aldım. Ama kitap olarak da okumak güzeldi. Sadece sesli kitap olarak değil, aynı zamanda kitap olarak da çok güzel ve çok akıcı bir şekilde okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Ama kitaba alışmam dediğim gibi sesli kitap sayesinde oldu. Daha sonra da normal bir şekilde okuyarak devamını getirdim. Çünkü çok merak ettim devamında ne olacak diye. E, bekleyemedim, hani diğer bölümler gelsin de sesli kitap olarak dinleyeyim diyemedim. Gerçekten içerisinde olan şeylerden dediğim gibi bazı, çoğu yerden ne kadar nefret etsem de kitabın kurgusu çok güzeldi ya. Gerçekten çok güzeldi. Hatta ve hatta diğer kitaplarını da gelecek aylarda yavaş yavaş bitirmeyi planlıyorum. E, zaten bir kitabı ikiye bölmüşler diğer kitaplarında. O yüzden böyle kısım kısım, ikili ikili işte okumaya çalışacağım elimden geldiğince. Kitabı hani böyle genel olarak özetlemem gerekirse, kitap başlığında size ne vaat ettiyse içerisinde de kesinlikle onu veriyor ve kurgu türünü de çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Ben gerçekten çok beğendim. Kesinlikle eğer hala okumadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Kitabın içerisinde açık olan sahneler var ve gerçekten kötü olan sahneler var. Bu yüzden de bence benim görüşüme göre on yedi on sekiz yaşın altındakilerin okumaması gerektiğini düşünüyorum. Her neyse, yine lafı çok fazla uzatmamaya çalışacağım ve, e, bu videoyu da düzenlemem gerekiyor. Yarına kadar bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. O yüzden de, e, bu aya bu ay bu ay demişim, bu hafta tembellik yaptım ama bu akşam bayağı çalışacağım ve bu videoyu size yarına hazır hale getirmeye çalışacağım. Umuyorum ki bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bildiğiniz gibi her pazar günü yeni video yayınlıyorum. Her ne kadar bazı zamanlar son ana bıraksam da her pazar günü video yayınlamaya devam edeceğim inşallah. Siz de eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız şuralardaki buralardaki bir abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Böyle niye ses çıkardım <laughs> bilmiyorum. Her neyse, umarım videoyu sevmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmak isterseniz yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.